Merhaba arkadaşlar, biz bugün suyu boya yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi biraz şura lazım. Kitaba boyamak için. Hadi videoya başlayalım. Önce suyu boyamızı açalım. Hacivat'la Karagöz'ü boyayacağız. Gördüğünüz gibi alıyorum pastel boyamı. Ay, biraz zorlanma arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Wow, ne kadar güzel.
Evet.
Kaç tane renk var onda? Bir sayar mısın?
Sen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Evet, yirmi bir tane rengarenk sulu boyamız var arkadaşlar. Şimdi Zehra bakalım ilk önce kim? Evet, Hacivat ile Karagöz'ü boyayacak. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi fırçamızı yıkayacağız.
Evet.
Çok yıkıyoruz ki karışmasın.
Tebrik ediyorum seni. Kuruluyor fırçasını şimdi Zehra arkadaşlar.
Ay.
Evet, şimdi Zehra ıslattı, fırçasını kuruladı. Şimdi hangi rengi sürecek bakalım.
Biliyor musunuz? beş, dört, üç, iki, bir. Turuncu.
Turuncuyu seçti Zehra.
Şimdi bunu boyayacağım. Acı, acı var. <laughs> İyi bir sesi çok güzel oldu.
İstersen biraz daha boyamalısın.
Yok yok. O yerin de zaten oraya boyadım. Islatıyoruz. Şimdi istediğim rengi buluyorum.
Hangi rengi seçeceksin?
Demin bunu boyamadım.
Mor rengi seçiyor Zehra.
Ayağını boyayacağım. <laughs>
Diğer ayağında boya.
Aa evet.
Tekrar boya al istersen.
Dur önce bu boyu yaparım.
Şöyle pişirelim. Oo.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bizim videolarımızın devamı için ne yapmaları lazım kızım?
Aşağıdan yukarıları izlemesi lazım.
Ve kanalımıza abone olmaları lazım değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Abi.
Devam ediyoruz. Zehra yeşili seçti şimdi. Biraz daha ıslat bence fırçanı. Çok kuru oldu çünkü. Şimdi yap. Bravo sana.
Bence biraz daha yapmam lazım.
Tamam yap.
Ay, yapıştı.
Arkadaşlar Zehra şimdi Karagöz'ün ayaklarını boyuyor. Çok güzel oluyor.
Evet. Vay, maviye dönüştü.
Suya bakar mısınız arkadaşlar? Wow. Güzel.
Evet, güzel oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla bu rengi yaptım. Ay, ay. Arkadaşlar seçim.
Turuncuyu seçmek ister misin?
Demin turuncuyu seçtim ya bak.
Aa doğru. O zaman başka renk yapalım.
Sarı.
Bravo.
Arkadaşlar acaba neyi boyasam? Hmm, mor mu yoksa yeşil mi? Hangisini boyasam? Mor. Mor boyasam. Hmm, ne yapıyor bu? Biraz daha dönüşüyor. Ha, buradaydı. Sarı. Biraz.
<laughs> Evet Zehra yeşille sarıyı karıştırdı. Güzel bir renk çıktı ortaya arkadaşlar. Zehra boyamaya devam ediyor. Ve eğleniyor galiba, bir soralım. Zehra eğleniyor musun?
Evet.
Şimdi kırmızıyı tercih etti Zehra. Tabii biraz boyaları birbirine karıştırdı ama daha sonra sileriz.
Olsun. Bence de. Sileriz.
Wow, Zehra farklı bir renk çıkardı ortaya. Kahverengiyle kırmızı karışımı. Kızım bu rengin ismi ne olsun?
Ne olsun olsun.
Ne olsun söyler misin arkadaşlarına?
Mavi.
<laughs> Mavi mi? Bakalım maviye benziyor mu? Hiç maviye benzemiyor bu. Sanki bu kahverengi yeşil karışımı olmuş.
Ama bu mavi, bu karışım orada.
Hadi bakalım devam et.
<laughs>
Ama boyaları karıştırdın, kötü oldu.
<laughs> Buraya bakın.
Bakalım. Wow. Rengarenk Hacivat ile Karagöz oldu. <laughs>
Arkadaşlar şuna. Arkadaşlar suyu yıkamamız lazım.
Değiştirelim mi suyu?
Evet.
Hadi bakalım o zaman değiştirip gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, suyumuzu yeniledik. Şimdi Zehra fırçasını alıp boyamaya devam edecek. Tabii o arada boyalarımızı da temizledik arkadaşlar.
Hmm. Aa, pembe.
Evet, Zehra pembeyi seçti. Ama bakın yine kırmızıya vuruyorsun. Birazcık yavaş yap istersen aşkım. Ha bu arada arkadaşlar, bugün Zehra'nın doğum günü.
Evet.
on dört Haziran.
Evet, bir tane daha video çekeceğiz. O da doğum günüm olacak.
Evet arkadaşlar, on dört Haziran iki bin on beşte Zehra aramıza katıldı.
Ve ve ben bu oldum.
dört yaşında. Tebrikler sana.
Bu kadar.
Pardon, iki bin on beş dedim, özür dilerim. iki bin on altı arkadaşlar. dört yaşında Zehra.
Ben bu kadar oldum. Bu kadardan bu kadar oldum doğum günüme.
Hadi devam edelim.
Doğum günüme bu kadardım.
Tamam. Hacivat'ın ka- ka- kafasını yapar mısın?
Acıyor. Önce çiçekli mi yapsam yoksa şapka mı yapsam? Ş- yani şapkaları yapacağım. Oo!
Bravo sana. İstersen biraz daha boya al.
Arkadaşlar biraz daha renk aldım. Aa, şimdi buraya birazcık bunu buraya karıştırıyoruz, siliyoruz. Şimdi başka renk
Şimdi moru tercih etti Zehra.
biraz yapıyoruz ki. Arkadaşlar mora dönüştü arkadaşlar pembeyi.
Mor pembe karışımı oldu.
Evet.
Evet Zehra, biz oynamaya devam edeceğiz. Boyamaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımıza ne söylemek istiyorsun?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar altı linkimizi bırakıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.